Evet arkadaşlar, YouTube videoma hoş geldiniz tekrardan. Yine, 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 yine. Bak soğa bak. Arkadaşlar bugün çok duygu... Arkadaşlar bugün çok duygusal bugün. Neden derseniz kedimi kısırlaştırmaya gidiyorum. Hera. Diyorum arkadaşlar, artık bir sene oldu. Artık kısırlaştırma zamanımız geldi. Zor anlar yaşatmaya başladı bize. Çünkü evin bazı köşelerine koku bırakıyor beyefendi. Çantada daraldın şu an biliyorum ama yavrum beklemen lazım biraz. Çok duygusalım. Çok ameliyat sürecini de sizle paylaşmak istedim. Çünkü burası benim bir dijital günlüğüm. İçeride daraldı arkadaşlar. Ben de çıkardım, dayanamadım. Çok derin nefesler alıyordu. Heroş'um dur tatlım canım bir tanem dur. Arkadaşlar Hera ilk defa dışarı çıktı gibi bir şey olabilir yani. Bu dışarıyı ilk defa görüyor. O yüzden bu kadar heyecanlı. İşin en zor yerine geldik. Ben nasıl geri çantaya koyacağım video çekerken? Nasıl yapacağım? Evet. Üstüm çok kıl oldu ya. Hera çok kilo almışsın ya. Evet arkadaşlar, şimdi veterinere doğru gidiyoruz. Hera çok kilo almış ya. Veterinere götürmeyeli bayağı oldu. Arkadaşlar geldik. Çok yoruldum yemin ederim ya. Bir dakika geçtim mi ya? Ha geçmemişim. <laughs> Geçtim sandım. Oh. Kolay gelsin.
Sağ olasın kardeşim, hoş geldin.
Merhaba abi. Video çekmemde sıkıntı var mı? Video çeksem sorun olur mu?
Yok yok, sıkıntı yok.
Olmaz değil mi?
Sıkıntı yok.
Ah, çok yoruldum. Çok kilo almış.
Aldım aldım.
Bak, gerçekten oldu bayağı yani.
Bizimki burada sakin miydi, hırçın mıydı? En son nasıldı?
Sakin ya. Çok şey yapma.
En son sakin sanırım.
Hala sakin.
altı nokta kırk.
Arabada gelirken de şey getirdim zaten. E, açık getirdim.
Ya. Şimdi Yusuf, anestezinin muhabbetini biliyorsun.
Hı hı, evet.
Her şeyde var. Yüzde beş bile ne değil bu ihtimal ama ne yazık ki her zaman var. Kalple alakalı bir sorun olursa genelde problem oluyor diyebiliriz biz buna. Ee, o da biraz, ya bu tabii öğrenilebilir mi? Evet, öğrenilebilir ama E K G'ye sokman lazım, kalp E K G'si çektirmen lazım, Doppler'e vesaire sokulması lazım.
Hı hı.
E bu da bizim bu bölgede açıkçası yok.
Yok.
Şimdiye kadar bir belirti vermedi diye biliyorum.
Yo, hiçbir sıkıntısı olmadı.
Herhangi bir şey olmadı. Yani operasyon basit, açık konuşayım. on dakikalık, on beş dakikalık bir operasyon ama ben onu yaklaşık iki saat kadar burada misafir edeceğim.
Hı hı.
Kilosu da maşallahı var.
Hı hı. Evet, çok yiyor ya.
Ee, Bayılması, ayılması dersen derken yaklaşık olarak bir iki saat kadar misafir edeceğim bunu.
Tamam.
Bilgin olsun.
Hı hı.
Sana verdiğimde hafif bir, yani hafif demeyeyim, yani biraz kafası güzel olacak. Onu belirteyim ben sana.
Tamam.
Bilgin olsun.
Ee, şey peki e, yaptıktan sonra biz evde neler yapmamız gerekiyor? Mesela
Valla günlük bir kere pansuman yapacaksın. Sabah akşam yapsan daha güzel olur yapacaksın.
şey e, kız dişilerdeki gibi zorlu bir olayı var mı? Yok değil mi?
Rahatsın, rahatsın.
Tamam.
Yarasını yalamamasına bir bir gün kadar dikkat edeceksin.
Tamam. Arkadaşlar gözlerim doldu ya. Gözlerim doldu. Çok üzülüyorum ya. Heroş'um benim ya. Aslanım. Keşke bir kere yavruları olsaydı ya. Böyle küçük küçük heralar. Ben size onu şimdi şuraya bak, tam şuraya bebeklik halini koyacağım. Arkadaşlar biz görür görmez çok beğendik onu ya. Çok tatlıydı. Kurban olurum ben ona. Üf, gerçekten hayvan sahiplenmek çok zor ya. Şimdi size anlatamıyorum da. Ya sahiplenmek zor değil arkadaşlar. Hani gerçekten aileden biri gibi oluyor ya. Düşünüyorsun yani böyle onu. Sen yemiyorsun, ona yem alıyorsun. Açsan sen mesela yemi bitiyor. Yemi diyorum ya. Maması bitiyor. Sen orada yemek yiyorsun. O böyle o diyorsun ki o yemedi, benim de yememem lazım falan. Annemler mesela çok düşkün. Annem mesela evde hayvan hayatta sevmez normalde ama Hera'yı çok başka seviyor ya. Buyur ablacığım. İşte arkadaşlar bilmiyorum, iki saat sonra gideceğim tekrardan ya. Şimdi bir kahve içmeye gidiyorum arkadaşımla. <laughs> Hadi bakalım. Erkekler duygulanınca.
Ee, dikişler çünkü içeride olacak.
Nasıl yapacağız onu?
Ben sana bir tane de yakalık vereceğim ama yakalığı son başa çıkamadığın zaman kullanırsın.
Tamam.
Öyle söyleyeyim sana.
Ha, zorunlu olmadıkça kullanma.
Ya çocuğu strese sokar, yemeden içmeden keser, öyle söyleyeyim sana.
Tamam. Ee, iğne yapacağız değil mi?
Hı hı.
Dur gelemedik ya.
Ondan yana sorun yok.
Bizim sıkıntı oluyor biraz abi ya. Bu biz Kapak'ta oturuyorum ya ben.
Hı hı.
Ya orada da veteriner var da ben şimdi seninle ilk kez geldim ya hep. Hani başka yere gitmek istemiyorum.
Yusuf sana bu saatten bu saatten ne? Düşün.
Parazit harici açılı, aşıları ne kadar da bir yaptırmamız gerekiyor? Ben tekrar yaptıracak mıyım onu?
Yılda artık yılda bir.
Ha yani seneye bir daha yapacağız.
Yılda bir. Şimdi bilmiyorum.
Ya ben bir de şey soracağım. Şimdi bir tane tasma alıp dışarıda gezdirsem bir sıkıntı olur mu?
Olur Yusuf.
Olur mu?
Parazit konusundan, enfeksiyon konusundan olur. Hiç gerek yok. Hiç öyle fantezilere girme.
Hmm, tamam. Dedim evinde mutlu mutlu yaşamaya devam etsin değil mi?
Aynen. O zaten artık ev kedisi öyle.
Kendi. Şöyle yapsam aynen.
Biraz tıslayabilir çünkü.
Geliyorum.
Yanına konuş, sev.
Kafasını sev onun Yusuf.
Heroş, Heroş bence hissetmeyecek ya.
Biraz da sersevebilirsin.
Çünkü bu hiç hissetmiyor. Hera, Hera, Hera. Bitti. Aa, tamam, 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 tamam.
Bitti, bitti, bitti. Tamam, tamam, tamam.
Tamam, tamam.
Şimdi onu biz kafesine alıyoruz. Çünkü bir hafif bir kusma yaptıracağım
Yok bir şey.
Ha bir de kusuyor arada bir ya.
şu an
O da normal mi?
Tüy yumaklarını veriyor musun?
Hadi koş bakayım.
Bak biraz tüy dökümümüz var.
Veriyorum arada.
Ondan, ondan olur bir.
Ha, ondan mı diyorsun? Kaldıralım.
Yok girdi girdi zaten. Mama çok fazla yiyorsa, midenin hacminden daha fazla mama tüketiyorsa ondan dolayı olabilir.
Babamla... Arkadaşlar çıktım. Hera'yı aldılar. Anestezi yaptılar. Çektim orayı zaten. Ee, bayılacakmış. İki saat sonra gelebilirsin dediler. Duygusalım ya ama mutluyum da hayvan çok eziyet çekiyor arkadaşlar. Mecbur yaptırıyorsun yani. Ben de hiç yaptırmak istemiyorum ama mecbur. Yaptırmamak daha kötü onun için. O yüzden şimdi iki saat falan zamanım var. Giderim bir yerde bir kahve içerim. Onu beklerim. Ameliyata soktum kanka. Erkeklik gitti.
Kimi?
Hera'yı.
Yemin et.
Allah çarpsın. Karnı hiç çıkarmadı ki.
Çıkartmadık mı?
Yo.
Yusuf çiple yapıp takmamız lazım artık. Ee,
Hmm, tamam onu da yapalım bari. Ama bir sıkıntı olur mu kedide?
ya, ya şöyle, kedinin artık kedi artık senin üzerine olması e, olma yani bir pasaport olması gerekiyor.
O yüzden şey yapıyorum.
Şu ana kadar sıkıntı yoktu ama yılbaşından sonra bu kalkacak artık. altı aylıktan küçüklere çift şey yapılacak.
Hmm.
Pasaport çıkartılabilecek.
Anladım.
Ha, buna da çıkartılabilir de şu anda mesela sana bin lira diyorum ya, o zaman bir on bin lira belki çıkar.
Oo. Ya parasından yana değil.
Takılmaz.
Onu demek istemedim yani. Çipi takınca kedide bir değişiklik olacak.
Hiçbir şey yok.
Ha, tamam o zaman.
Hiçbir şey yok. Hem de daha şey olur, hem hissetmeyecek etmeyecek. O da aradan çıkmış olur.
Tamam onu da yapalım o zaman. Arkadaşlar Hera'yı aldım. Allah'a şükür hiçbir sıkıntısı yok. Ee, Hekim Bey e, kan testi de yapmış. Normalde yapılmıyormuş ama ben uzun sürekli gidip geldiğim için benim için kan testi de yapmış. Ondan yana da bir sıkıntı çıkmadı. Allah'a şükür. Perşembe, bugün günlerden salı, perşembe ve cuma günü iki tane yutturmam gereken hap var. Bir de tendidiyotla şey yapacağım. Yarasını temizleyeceğim iki gün. Başka bir şey yok şu anlık. O kadar yani. Eve gidiyorum şimdi. Evde tekrardan size göstereceğim Hera'yı. Hadi bakalım. Hayır hayır. Yalatmayacaksın Zebiş.
Niye?
Burasını yalamayacak. Dikişler var ya.
He, he ondan.
Aynen. Aynen. Yalamayacak. Yalamak yok aşkım. Tamam. Ameliyatlı yerini yalamaya çalışıyor arkadaşlar. Yalamaması lazım. Yalamaması lazım. Ben de o yüzden başında duruyorum. Hera hayır.
Arkadaşlar Allah'a şükür Hera biraz iyileşti galiba. Veterinerden geleli bir saat oldu. Dışarıyı izlemeye başladı. Ben de onun başında duruyorum. Ameliyatlı yerini yalamasın diye. Hera.